Arkadaşlar merhaba. Bize doğrusal yolda hareket eden doğrusal yolda hareket eden bir arabanın hız zaman grafiği verilmiş. beş saniye boyunca yirmi ile gitmiş. Sonraki beş saniye on ile gitmiş. Sonraki beş saniye durmuş sıfır. Sonraki beş saniye pardon sonraki on saniye boyunca da eksi beş ile gitmiş. Biz arkadaşlar aracın konum zaman grafiğini ve alınan yolu soruyor. Şuraya hemen bunları not edeyim. X, T grafiğini soruyor ve B X'i soruyor, alınan yolu. Şunları sileceğim ki yer kalsın arkadaşlar. Şimdi konum zaman grafiğini çizerken şu bağıntıyı bilmemiz gerekiyor. Yani bu bize bir fikir veriyor. X, pardon ters oldu. V eşittir dx bölü dt. Yani bunu ne yapacağız şimdi biz? İntegre edeceğiz. X'i bulacağız. Yani integral v dt eşittir x artı c. Bu, x, bu c de integrasyon sahibi. Yani başlangıç integrasyon sabiti, yani başlangıç koşullarından neşet eden bir şey. Şimdi bu temel bilgiyi verdikten sonra ben direkt test tekniğiyle çözeceğim. Sizin anlayacağınız şekilde. Daha kolay anlayacağınız şekilde. Şimdi ilk başta yirmi ile gitmiş beş saniye boyunca. Ne kadar yol alır arkadaşlar? Burada şu, şu alan kadar yol alır. Yani beş çarpı yirmiden ne yapar? yüz yapar arkadaşlar. Burası yüz. Hatta onu şu kalemle yazayım ben. Hemen düzelteyim. Bu alan yüz arkadaşlar. Burası nedir? beş çarpı ondan elli. Burada durmuş, yol almıyor zaten. Burada da on saniye boyunca beş ile gittiği için bu yirmi şeyin yirmisi. Zaman, zaman yirmisi. Burası da beş çarpı ondan elli olacak. Şimdi bunları bir hesapladıktan sonra e, e, şeyi çizelim biz şimdi. Konum zaman grafiğini. Burada yüz elli almış. Burada zaten direkt pozitif konumda olacak. Yani negatif eksi konuma geçtiğini o, burada görmüyoruz. Bu nedir? X, T. Şimdi öncelikle yüz metre yol almış değil mi? İlk başta beş saniye boyunca. Şuraya bir, iki, üç, dört, beş. bir, iki, üç, dört, beş. Tamam. Burası beş, on, on beş, yirmi, yirmi beş. Şimdi beş saniye boyunca yüze çıkmış ve arkadaşlar hızı sabit olduğu için x'imizin eğimi sabit olacak. Yani bir doğru olacak. Böyle.
Buraya kadar gelecek. Şöyle şöyle. Şimdi elli metre daha almış. O zaman ne olur? Bunu biraz uzatalım. Burası şöyle yüz elli olsun. Şunu da sileyim arkadaşlar, nasıl olsa gösterdik bir kere. beş saniyede şöyle yapalım. yüz elliye çıkacak değil mi? yüz daha yüz almış, elli daha aldı, yüz elliye çıkacak. Ve bunların eğimleri bak yine ben bunu gösteremiyorum size ama şöyle yapalım. Eğimleri farklı olması gerekiyor arkadaşlar. Neyse ya, bozmayayım ya hiç. Yani şu iki doğrunun eğimi farklı. Çünkü hızı farklı. Bunun eğimi, bunun eğimi ne olacak? elli bölü beşten on olacak. Zaten hızı da on yani. Eğimi on olacak. Bunun eğimi yirmi olacak yani. Neyse. Sonraki, aa, sonraki beş saniye, on on beş saniye arası durmuş arkadaşlar. Durduysa ne yapar? Konumu değişmez. Ne yapmaz? Konumu değişmez. Ha, şimdi on beş yirmi beş saniye arası e, eksi beş de gitmiş. elli metre yol kat etmiş. Yani ne olur elli geri geldiği zaman? Şöyle elli, pardon. Şöyle gelecek. Arkadaşlar konum zaman grafiğimiz bu şekilde olur. Bir de neyi soruyordu? Alınan toplam yolu soruyordu. Bunun için de ne yaparız? Bunu, bunu ve bunu toplarız. yüz artı elli artı elliden eşittir iki yüz metre yol almıştır. Bize alınan yolu soruyor. Eğer yer değiştirmeyi sorsaydı ne yapacaktık? sıfır ile yüz arasında ilk ve son konum. O zaman ne olacaktı? yüz olacaktı. Ama onu yazmıyorum çünkü sormamış zaten. Sormadık zaten. Arkadaşlar merhaba. Yine fizikte konum, hız, ivme ile alakalı sorulardan bir tanesi. Bir ivme zaman grafiğimiz verilmiş. Bu aracımız doğrusal yolda hareket ediyor bu arada. Galiba bir bakayım. Doğrusal yolda hareket ediyor. Yani bir doğru boyunca hareket ediyor. İvme zaman grafiğini bize vermiş. Bizden hız zaman ve konum zaman grafiğini istiyor. iki saniye boyunca dört ivmeyle, sonraki iki saniye iki ivmeyle ve sonraki iki saniye sıfır ivmeyle bu araç hareket ediyor. Şimdi hız zaman ve konum zaman, bunları unutmuyoruz. Siliyorum yer kalsın diye. Yazmak için. Öncelikle şunları bir yazalım. D V bölü D T eşittir A dx bölü dt eşittir V. Öncelikle hız için yapmamız gereken şey A'nın integralini almak. Ki burada V kalsın. Yani şöyle yazayım. İntegral A dt eşittir V artı C. Şimdi bunu yapalım. İntegral A dt demek A'nın grafiğinde altında altta kalan alanı hesaplamak. Yani şu alanları hesaplamak. Ee, integral demek budur. Burada basit bir integral. Aslında çok daha böyle matematiksel ifadeyle de integral çözülüyor ama bizim ihtiyacımız yok. Biz burada zaten ivmeler yani gördüğünüz gibi şey sabit. Burası kaçtır? iki çarpı dörtten sekizdir. Bu arada bu arada ivmemiz sabit, doğrusal artan bir hızımız var. Yani lineer artan bir hızımız var. Ama son hızımız sekiz. Burada anlam, anlam, anlam bunu ifade ediyor bunu. iki çarpı ikiden burada dört. Şimdi hemen çizelim. Burada durdu. Böyle pozitif olacak. Şöyle V T. İlk başta iki saniye boyunca şöyle iki, dört, altı diyelim. iki saniye boyunca sabit ivmeyle hızı sekize çıkacak. Böyle. Böyle çıkacak. sekiz. Burası iki, burası dört, burası altı. Daha sonra hız ivmesi ikiye düşecek. iki saniye boyunca dört artar. Hızı dört arttığında şuraya gelir. Şöyle olur. Daha sonra ivmesi sıfır olduğuna göre hızı değişmeyecektir. Yani sıfır, ivmesi sıfır, hızı değişmez. Bu araç böyle hızını anlamadı, biraz durmadı. Bunu soruyu kendim yazdığım için böyle oldu. Eğer eksi yönde de ivmelenseydi duracaktı bu araç ama bu şekilde devam etti hareketine. Şu noktada biz hareketi hareketi tanımlamayı bıraktık. Şimdi neyi soruyor? Bir de konum zamanı soruyor. Burada arkadaşlar konum zamanı soruyor. Konum zamanı nasıl bulacağız? İntegral V D T eşittir x artı c. Bunun integralini alacağız arkadaşlar. Bu V T grafiğinin integralini alacağız. Şimdi burada artan bir, yani do, sabit bir şey yok. O yüzden burada giderek şöyle çizeyim size.
Buradaki zaten konumuz pozitif. Burada dikkat etmemiz gereken şey şu arkadaşlar. Şimdi iki saniye, dört saniye, altı saniye. Şimdi bu aracın arkadaşlar konumu, konumu ne olur? Hemen şuraya yazalım. Şurası nedir arkadaşlar? İntegral dediğine göre alan hesaplayacağız. iki çarpı sekiz bölü ikiden burası sekizdir. O zaman bu araç ilk başta, yani sonra ne olacak? Bu artacak gidecek. Şuraya çizelim o zaman. Burası sekiz. Şöyle gider arkadaşlar. Ee, türevi arttığı için eğimi de artar. Yani şöyle dış böyle bombeli. Buna iç konkav mı deniyordu? Yani bu giderek artan bir şey. Şimdi şurası kaçtır onu hesaplayalım. iki dört saniye arası. Burası iki çarpı sekizden on altıdır. Burası iki çarpı, bu hız bu arada yazmamışız. Hız kaça çıkacak arkadaşlar? dört arttığına göre on ikiye çıkacak. Yani nedir? iki çarpı dört bölü ikiden dörttür burası da. Şimdi hızımız bu aracın, bu aracın aldığı yol yirmi metre. Yani yirmi sekiz metreye gelecek şurada arkadaşlar. Şurada yirmi sekiz. Bundan sonra şu eksenleri de biraz uzatayım ki hep şey çıkıyor çünkü. Hep kısa geliyor. Şu yirmi sekiz de biraz daha gerçekçi olsun. Şuraya yazalım. yirmi sekiz. Bu da böyle olacak arkadaşlar. Yalnız burada eğim daha az. Yani şunun eğiminden şunun eğimi daha az. Yani eğim derken türev. Burada gösteremiyorum ama hesaplasak çıkacak. Şimdi, şimdi hız sabitse arkadaşlar konum sabit artar. Yani eğimi sabit olur. Ne olacak burası? Şurasını aldığı yol iki çarpı on ikiden yirmi dört. Arkadaşlar buraya yirmi dört ekleyeceğiz. Ne yapar? kırk sekiz, elli iki yapar. elli iki. Grafik gerçekçi olmadı. Burası sekiz, burası yirmi sekiz, burası elli iki oldu ama artık bunu tolere edin arkadaşlar.
Grafik çizmek aslında grafik kağıtla yapılır. Böyle kareli kareli kağıtlarda daha kolay yapılır ama burada da sabit bir artış var. Çünkü hızımız sabitmiş. Eğimimiz sabit. Evet arkadaşlar. Bir de bize şey mi soruyor? Sormuyordu. Alınan yolu. Alınan yolu nasıl hesaplarız? Onu da düşünelim. Düşünelim mi? Evet arkadaşlar, merhaba. Şimdi bir ne bu soru? Hareket sorusu herhalde. Bakalım. Araba yolun beşte ikisini kırkla, geri kalanı yüzle gidiyormuş. Bize ortalama hızını soruyor arkadaşlar. Şimdi yola ben beş x demek istiyorum. Çünkü beş beşe bölünmüş. beş x dersem şimdi e, iki x'ini burada zaman nedir arkadaşlar? T bir diyorum. T bir eşittir. E, pardon. Aldığımız yol iki x arkadaşlar. beşte x'in kırk metre hızla gidiyor. iki x bölü kırktır zamanımız. Bunları böyle yazıyorum. İşime yarayacak mı emin değilim ama yine de yazalım. T iki eşittir üç x bölü yüz. Şimdi bizden istenen ortalama hız. Ortalama hız nedir? Ortalama hız nedir? Evet. Arkadaşlar bunları oranlarsak T bir bölü T iki değil mi diyelim artık, ne diyelim? Şöyle yapmak istiyorum. V bir T bir artı V iki T iki bölü T bir artı T iki. Şimdi şu formül, şu formüle T bir T ikiyi gelip yazacağım arkadaşlar. Zaten V birimiz V ikimiz belli. Ki zaten <laughs> yani burada alınan yollar da belli olduğu için direkt ben buraya şöyle yazacağım. Yani şu arkadaşlar zaten iki x'tir değil mi? kırk çarpı T bir. Yani ilk aldığımız yol bu da üç x'tir. Yani toplam zaten beş x'tir. Bunu aslında biliyorduk zaten. Ama yine de formülasyon yaptık. Formülasyondan geri kalmayalım. Şimdi T bir artı T iki nedir? iki x bölü kırk artı üç x bölü yüz.
Şimdi bu x'ler gider bir kere, onu söyleyeyim size. X'ler gitti, ne oldu? V orttur bu arkadaşlar. Ortalama hızdır. Onu da ifade edelim. V ort ortalama yani eşittir beş bölü, bu nedir? bir bölü yirmiden sıfır nokta sıfır beştir. sıfır nokta sıfır beş. Bu nedir? sıfır nokta sıfır üçtür. üç bölü yüzden. V ortalamamız beş bölü sıfır nokta sıfır sekizdir. Bu işlemi yapalım. yüzü yukarıya alalım. Aşağıda sekiz kalsın. yüz çarpı beş bölü sekiz. beş yüz bölü şey yüz bölü dört yirmi beştir. sekiz bölü dört ikidir. yüz yirmi beş bölü ikiden yüz yirmi beş bölü ikiden altmış yedi nokta beş metre bölü pardon kilometre bölü saat çıkıyor. yüz yirmi beş bölü iki, pardon arkadaşlar. Şurayı yanlış yaptım. altmış iki buçuk olacak. altmış iki buçuk olacak arkadaşlar. yüz yirmi beş bölü iki altmış iki buçuk kilometre bölü saat. Teşekkür ederim. Arkadaşlar tekrardan soru çözüyoruz. Şimdi beş kilogramlık bir cisme F kuvveti uygulanıyormuş. Bu arada F kuvvetini aa, kaç olduğunu bir düşüneyim. F kuvveti on Newton olsun arkadaşlar. F eşittir on Newton olsun. Şimdi bize sorulan şu. Bu F, pardon, şey, sorulandan önce size şeyi anlatayım. Soruyu anlatayım. K'nın F kuvvetiyle çekilmesi beş kilogram kütlesindeki K on Newton'luk F kuvvetiyle çekiliyor. Ve yüz metre uzaklıkta L cismi ters yönde on metre bölü saniye sabit hızla K'ya yaklaşıyor. Burada bize hmm, T'nin yani karşılaşmanın, karşılaşmaya kadar geçen süreyi ve e, karşılaşmanın konumunu bize soruyor. Şimdi ben hemen şurada bir ivme hesaplamam gerekiyor değil mi? F var ve kütle varsa ivme vardır demektir. F eşittir M A eşittir on Eşittir beş çarpı A. A'mız nedir arkadaşlar? iki metre bölü saniye kare. Şimdi e, ben size arkadaşlar yüz metrenin parça parça olarak ifade edeceğim. Burada T'miz aynıdır. T'miz ortaktır. Yani zaman buna göre iki saniye önce sonra, yani ikisinde de zaman aynı arkadaşlar. bir bölü iki A T kare artı V çarpı T. Hemen yerlerine koyalım. bir bölü iki iki T kare artı on çarpı T yüzmüş. Buradan ah, şimdi şimdi bir bölü iki iki dedik ve on T dedik. Bu iki tane gitti. Hemen yazalım. T kare artı on T eksi yüz eşittir sıfır. Burada iki tane kökümüz çıkacak. Ne olabilir düşüneyim. on çarpı on yok. on kare eksi dört A C yapsak. Bunun kökü var ama kaç olduğunu şey yapamadım arkadaşlar ya. Rakamı kötü verdim, o yüzden böyle oldu. Bunun kökü var ama kaç olduğunu şey yapamadım. Arkadaşlar ben şöyle bir değişiklik yapacağım. Şu mesafe arkadaşlar yetmiş beş metre olsun. Olur mu, izin verirseniz. yetmiş beş metre olsun. Yani şurası da yetmiş beş. O zaman şurası da yetmiş beş olacak. Rakamlar uyumlu çıksın, denklemi çözebilelim diye. Aslında bu denklemde de kök var ama hesaplaması direkt yapması zor. Diskriminant falan hesaplamak gerekiyor. Şimdi hiç uzatmak istemiyorum. yetmiş beş burası. Burası eksi yetmiş beş. Arkadaşlar ne olur? Bu on beşe eksi beş t t diye e, şey olur. Çarpanlarına ayrılır. Buradan t eşittir beş ve t eşittir eksi on beş. Arkadaşlar bu eksi on beşin anlamı yok. Bu kökün anlamı yok çünkü saniye diyelim. Eksi diye bir zamanımız yok zaten. Geri geri gitmiyoruz yani zamanda ileri gidiyoruz. beş saniye sonra karşılaşacaklar anlamına geliyor. yetmiş beş metrelik bir yolda. Peki T'yi bulduk. O noktasından K cismi ne kadar yol alır? Bunu hesaplayalım. X eşittir. Görünüyor mu? Hemen bakayım. Görünüyor, tamam.
bir bölü iki A T kareden eşittir bir bölü iki iki beşin karesi eşittir yirmi beş metre. Yani burada şöyle yirmi beş metrede orada karşılaşacaklar anlamına geliyor. Teşekkürler arkadaşlar.